Merhaba, ben Seda. Bugün performans yönetiminden bahsetmeye devam edeceğiz. Performans yönetimi kulağa genelde biraz resmi ve uzak geliyor, değil mi? Bu süreç çalışanların gelişimi ve şirketlerin hedeflerine ulaşması için kritik bir araç. Ancak uygulamalardaki eksiklikler ve adalet algısındaki zedelenmeler performans yönetiminin çalışanlar arasında stres ve güvensizlik yaratmasına neden olabiliyor. Peki performans yönetimi neden bu kadar önemli? Bu süreç nasıl daha adil ve şeffaf hale getirilebilir? Ayrıca çeşitliliği gözeten bir performans sistemini nasıl kurabiliriz? Bugün bu soruların cevaplarını arıyor olacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Önce performans yönetiminin ne olduğunu biraz hatırlayalım. Performans yönetimi çalışanların bireysel hedeflerini şirketin genel stratejisiyle uyumlu hale getirerek hem çalışanların gelişimini hem de organizasyonun başarısını destekleyen bir süreçtir. Bu sistem yalnızca çalışanları değerlendirme değil, aynı zamanda onların potansiyelini ortaya çıkarma ve gelişimlerini destekleme amacını taşır. Performans yönetimi bir çalışan olarak kendinizi ne kadar geliştirdiğinizi, hangi alanda daha iyi olabileceğinizi ve şirketinize nasıl katkıda bulunduğunuzu ortaya koyan bir sistemdir. Düşünün, bir gemideyiz ve hepimiz kürek çekiyoruz. Performans yönetimi bu gemiyi doğru yöne çekmemizi sağlayan bir pusula gibi. Hangi yöne gideceğimizi, daha hızlı mı yoksa daha etkili mi kürek çekmemiz gerektiğini gösteriyor. Ama burada önemli bir şey var. Bu pusula sadece şirketin hedeflerine değil, sizin bireysel hedeflerinize de ışık tutmalı. Yani performans yönetimi sadece şirket için ne yaptınız sorusuna değil, aynı zamanda siz nasıl daha iyi bir versiyonunuza ulaşabilirsiniz sorusunu da cevaplar. Diyelim ki bir pizza restoranında çalışıyorsunuz ve sizin göreviniz pizzaları en kısa sürede hazırlamak. Eğer performans değerlendirme süreciniz sadece kaç pizza hazırladın sorusuyla sınırlı kalıyorsa bu sürecin sizin için anlamlı olmadığını hissedebilirsiniz. Ama yöneticiniz size şöyle söylese, senin hızın harika ama gel bu yıl pizzaların görselliğine de odaklanalım. Müşteri memnuniyetini artırabiliriz. İşte o zaman bu süreç hem size hem de şirkete değer katar. Performans yönetiminin temel amacı da bu. Güçlü yönlerinizi desteklemek, gelişime açık alanlarınızı göstermek ve bu yolculukta size rehberlik etmek. Tabii bu rehberlik doğru yapılırsa.
Yanlış yapılan bir performans süreci maalesef çalışanların potansiyelini ortaya çıkarmak yerine motivasyon kaybına yol açabilir. Peki performans değerlendirmeleri gerçekten adil mi? Çalışanlar arasında bu konuda çok farklı algılar olabiliyor. Şirketlerde bazen şunu duyarsınız: yöneticim hep aynı kişiyi övüyor ya da benim işim göz ardı ediliyor. İşte bu algılar adaletsizlik hissi yaratır ve ekip içi huzursuzluk çıkarır. Öncelikle süreçlerin şeffaf olması şart. Hangi kriterin kullanılacağını, kimin tarafından değerlendirileceğini ve sonuçların nasıl ele alınacağını açıkça paylaşmak gerekiyor. Aksi takdirde çalışanlar arasında bu işte torpil var algısı oluşabilir. Adil bir değerlendirme için öncelikle şeffaflık gerekiyor. Çalışanlar hangi kriterlere göre değerlendirildiğini ve bu kriterlerin neden seçildiğini anlamalı. Geçmişte çalıştığım bir otelde şuna şahit olmuştum. Yıl sonu değerlendirmesinde bir çalışan yalnızca otelin misafir memnuniyeti puanlarına göre değerlendirilmişti. Ancak o kişi mutfak ekibindeydi ve misafirle direkt teması yoktu. Bu durum hem çalışanı hem de ekibi hayal kırıklığına uğrattı. Halbuki her çalışanın iş tanımına uygun, açık ve ölçülebilir kriterler belirlenmiş olsaydı böyle bir sorun yaşanmazdı. Son olarak farklı çalışan gruplarına adil yaklaşım sağlamak da çok önemli. Örneğin genç bir çalışanla tecrübeli bir çalışanın beklentileri aynı olmayabilir. Yeni başlayan birine liderlik becerilerini geliştirmelisin demek yerine onun öğrenme sürecine destek olacak hedefler koymak daha anlamlıdır. Çeşitlilik yalnızca yaş ya da deneyimle sınırlı değil. Cinsiyet, kültürel farklılıklar, hatta bireysel karakter özellikleri bile dikkate alınmalı. Bir fabrikada mavi yakalı ve beyaz yakalı çalışanlar için ayrı değerlendirme kriterleri belirlenmelidir. Bu onların görev tanımlarına ve iş yapış biçimlerine uygun adil bir yaklaşımdır. Bu tür sistemler çalışanların daha çok sahiplenilmesini ve değerlendirme sürecine güven duymasını sağlıyor. Farklı yaş grupları, deneyim seviyeleri ve iş tanımları için özelleştirilmiş kriterler belirlemek bu süreci daha adil hale getirir. Bir üretim şirketinde olan bir uygulama buna güzel bir örnek olacaktır. Mavi yakalı çalışanlar için üretim hedefleri ve iş güvenliği standartları esas alınırken, beyaz yakalı çalışanlar için daha çok proje yönetimi ve ekip koordinasyonu gibi kriterler kullanılıyordu. Bu herkesin kendini doğru değerlendirilmiş hissetmesini sağlayacaktır.
Bugün performans yönetiminin neden bu kadar önemli olduğunu ve adaletin bu süreçlerdeki yerini konuştuk. Şeffaflık, adalet ve çeşitlilik bir değerlendirme sistemini sadece formalite olmaktan çıkarıp çalışanların potansiyelini ortaya koyan bir araca dönüştürebilir. Unutmayın, performans değerlendirmeleri sadece bir kontrol mekanizması değil, çalışan ve şirket arasındaki bağın güçlenmesi için bir fırsat. Belki de bir sonraki değerlendirme toplantımızda benim için neyin önemli olduğunu gerçekten anlamışlar diye düşünebilirsiniz. Performans yönetimi yalnızca şirketin başarısı için değil, çalışanların kendi potansiyelini keşfetmesi için de büyük bir fırsat. Ama bunun için adalet, şeffaflık ve çeşitliliği dikkate alan bir yaklaşım şart. Unutmayalım, adil bir değerlendirme çalışanlar için sadece bir süreç değil, aynı zamanda bir motivasyon kaynağı ve gelişim fırsatıdır. Umarım bu bölüm size ilham verir ve iş yerlerinizdeki performans süreçlerine farklı bir gözle bakmanızı sağlar. Bir sonraki bölümde performans yönetiminde yöneticilerin rolüne odaklanacağız. Yöneticiler sadece değerlendirici mi yoksa aynı zamanda birer performans koçu mu olmalı? Bu süreçte yöneticilerin çalışan motivasyonu ve kaygısı üzerindeki etkilerini, performans yönetiminin psikolojik boyutunu ve geleneksel rollerin nasıl evrildiğini birlikte keşfedeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.